Gerçekten çok güzel. Kızımızı ben rahat alıyorum ama benden rahat ya. 40 yıllık belediye başkanı gibi bak.
Merhabalar Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim, sağ olun. 23 Nisan'la alakalı tüm hazırlıkları tamamladınız mı?
Tabii Sayın Başkanım, 23 Nisan'la alakalı özellikle iletişim kanalında hem sosyal medya mecralarında hem de kitle iletişimin diğer araçlarında tanıtım ve kutlama mesajlarımızı hazırladık. Onları ilana sunduk. Ayrıca Kültür Daire Başkanlığımızın koordinasyonunda yine geçtiğimiz gibi yaptığımız gibi 23 Nisan temalı giydirilmiş bir otobüsümüz olacak. Bu şehir turu atacak ve belli lokasyonlarda çocuklarımıza malum sokağa çıkma yasağı var ama balkonlarından izleyebilecekleri çeşitli etkinlikler onlara sergileyecekler. Yine ayrıca nostaljik arabalarla bir şehir turu atarak yine 23 Nisan'ı çocuklarımıza armağan eden Gazi Mustafa Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında çeşitli etkinliklerimiz olacak.
Tamam.
Orkestra Şube Müdürlüğümüz başta olmak üzere müzelerimizle online bütün etkinliklerimiz hazır. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin web sitesinden ve müzelerimizin web sitelerinden Bursalı vatandaşlarımız ve özellikle de çocuklarımız diledikleri etkinliklere katılabilirler. Ayrıca yine bu sene müzemizin çok güzel bir etkinliği oldu. Online bir müze, sanal müze gezisi. Bununla alakalı da başkanım özellikle çocuklarımıza burayı ziyaret etmelerini ve bu yarışmaya katılmalarını ifade edebilirsiniz efendim.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
İyi günler, görüşürüz.
Yani heyecanlandım, kamera şey yapmadı diye biz orada keser tekrar yapıştırırız. Problem yok yani. Rahat rahat okuyabilirsin.
Tamam. Öncelikle makamın gerçek sahibi olan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş'a bize bu onur yaşattığı için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz bugünün küçükleri, yarının büyükleri olarak sizlerden alacağımız bayrağı ülkemizin en güzel yerlerine taşıyacağız. Bizlere gösterdiğiniz güvene, verdiğiniz değere ve sevgiye layık olacağız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Devleti çok güzel, her şey çok güzel.
Çocuklardan tam not aldım.
Aslında eski ilkokullar gurur onur duyduk. Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Yani gerçekten böyle güzel bir güne şahit olmaktan çok onur duyuyorum. Sizde.
Teşekkür ederim. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, sevgili arkadaşlar ve değerli basın mensupları. 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve Türkiye'nin Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Atatürk çocuklara duyduğu büyük güven ve saygının ifadesi olarak 23 Nisanları biz çocuklara armağan etmiştir. 23 Nisanları bize armağan eden Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, tüm gazi ve şehitlerimize teşekkür ediyoruz. Ayrıca makamın gerçek sahibi olan Sayın Alinur Aktaş'a da çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu onuru yaşattığı için kendisine şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, sevgili arkadaşlar ve değerli basın mensupları. Daha nice bayramlarda birlikte olmak dileğiyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Özellikle bugün belediye başkanısınız.
Evet.
Nedir mesela bizlere talimatlarınız? Ülke için, çocuklar için, millet için?
Açıkçası belediyeciliği güzel olan bir şehirde yaşıyoruz. Belediyede tüm sorunlarımızı hallediyor, çok sağ olsunlar. O yüzden pek bir şeyim yok benim. Yani belediyeciliği güzel olduğu bir şehirde yaşadığımız için.
Ama ben bu kadar kaygan olacağını tahmin etmedim.
Çok kısa sürdü.
Daha dünya 3 yapıyordum.
<laughs>
Şu anda da Türkiye'nin en genç meclis başkan vekiliyim. O olması hasebiyle.
Teşekkür ederim.
Evet başkanım. Bugün 23 Nisan 2021, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 101. yılı. Türkiye Büyük Millet Meclisi, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle görevini yerine getiren demokrasimizin 101 yıllık köşe taşlarından biridir. Bir asır aşan boyunca Türk siyasal tarihinin en önemli kurumu oldu. Fakat bu dönemlerde demokrasinin kalesi olarak işlevlerini yürüttü. Bu dönem içinde 4 farklı anayasa, çeşitli siyasal rejimler ve pek çok darbeyle karşılaşan Türkiye Büyük Millet Meclisi, tüm zorluklara rağmen Türk siyasal hayatının vazgeçilmez bir kurumu olarak varlığını sürdürdü. Meclisin açılışından bu yana, yani 1921 yılında meclisin açılışı milli bayram olarak ilan edildi. Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan Milli Bayramı'nı 1929'da çocuklara armağan etti. Ve böylece 23 Nisan dünyada çocuklara armağan edilen ilk ve tek bayram olarak kutlanmaya başlandı. Ülke olarak her yıl coşkuyla kutladığımız 23 Nisan etkinliklerini bu yılda buruk ama coşkuyla kutluyoruz. Çocuklarımız 23 Nisan coşkusunu bu yıl okullarda, sokaklarda değil maalesef ki evlerinde kutlayacaklar. Bu vesileyle çocuklarımız için şenlik, milletimiz için gurur günü olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor, tüm çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Bir mukabele aynı şekilde biz de sizlerle karşılaşmaktan çok memnunuz. Okul müdürüyüm ben, Sakarya Ortaokulu Yasemin Ağar. Müdür yardımcısı arkadaşımız Mustafa Çapar.